Çongarköy'deki turumuz devam ediyor. Burada yine bir amcamız var. Amca, seni bir tane adın ne?
Mahir.
Mahir. Peki amca, nasılsın burada, durumlar nasıl?
Zararım yok, ne diyeyim işte, hastayız, bununla uğraşıyor, çiftçilik, mitçilik, böyle bu işlerle uğraşıyor.
Peki Yüksel amcam sana şey diyor, hiç diyor durmaz diyor, gezer gider diyor.
Cehennemin dibine desin, o öyle beni şey diyor, gelip de halımı hatırımı sormuyor. Öyle kıyıdan şey diyor öyle.
Ne diyor?
Halımı sormuyor, hatırımı sormuyor, geliyor ne diyor, ne abi, nasılsın demiyor.
Diyor ki hasta hasta değil o, geziyor akşama kadar diyor.
Ya hayır hayır, hastayım, çok hastayım. Ameliyatlıyım, böbreğimden ameliyatım var.
Peki yengeyle aran nasıl?
Yengenin değil ki bazen diyor çekiyorsa da işte bazı iyi oluyor, bazı kötü oluyor.
Evet, yenge ama öyle demiyor.
Değil mi?
Yenge öyle demiyor.
Diğer.
Geçinemiyor diyor.
Geçinemiyoruz diyor ha.
Niye geçinemiyorsun? Niye geçinemiyor yengeyle?
Bilmiyorum bazıları nasıl oluyorsa.
İnat mı yapıyor?
İnatlık yapıyor he.
Yenge diyor yok diyor, ben diyor 35 senem geçti. Kaç senedir evlisin?
Epeyden oldu.
Kaç sene oldu?
Ne bileyim ben anam. <laughs>
Evlilik tarihini bilmiyor musun?
Ya o gel unuttum la.
Bilmiyorum.
Yok la unuttum mu?
40-50 sene. İyi.
Oldu ya.
Tarihini biliyor musun kaçıncı ay falan? Tarihini bilmiyor musun yenge?
Bilmem tarihini.
Yenge diyor yok diyor, ben diyor evlendim ama diyor. Diyor ki evlendiğim günden beri çekiyorum elimden diyor.
Öyle mi? Anlaşamıyorum diyor yani.
Anlaşamıyor elinden çekiyorum diyor.
Yok bir şey yok ortalıkta.
Öyle diyor, sor kendine de bari.
Yok bir şey var mı ortalıkta?
Kızıyor, birbirimize kızıyoruz. Birbirimize kızıyoruz. Anlaşamıyoruz. Azıcık kızıyoruz, azıcık iyi oluyoruz. Sabahtan niye göçüp çekiyoruz?
Niye çekişiyorsunuz yenge? Amca diyor yeter diyor ondan çektiğim diyor.
Bilmiyorum ana.
Başımı diye bekle diyor, hiç gitmedi buradan bir yere diyor. Biz hiçbir yere gitme, başım bekle benim diyor.
Demek ki seni çok seviyor, ayrılamıyorsunuz.
Ne bileyim, ne diyeyim, Temel senin başını bekleyeyim diyeyim. Evde diyeyim, oraya komşuya gideyim, gönlümü alayım diyorum. Kızıyor var.
Niye göndermiyorsun amca?
<laughs> Yani gözüm ondan geçti böyle canım sıkılıyor, sararıyorum.
<laughs> O kadar aşk var aranızda.
O kadar elim ben.
Aşıksın yenge. 50 sene geçti hala aşıksın.
Hayırım.
Hala aşığım. Bir seni seviyorum diyelim. Bir seni seviyorum de. Seni seviyorum de.
Çok seni çok seviyorum.
Bak utandı utandı bak.
Ne utanacak? Yaşımız geçti, bitti daha bundan sonra. Bizden ne utanacak bir şey yok.
Bilmiyorum böyle bak yok yemin.
Yok, yok bizden daha utanacak bir şey yok. Bak Yusuf dur o babana kalmasın.
Peki Yüksel amcamla aran nasıl?
Yüksel'le aramız iyi diye gayrı bu neyse hiçbir bir şeyimiz yoktur. Öyle şey yok hiç.
Hiç sevmiyor diyorlar.
Çok seviyordum ama benden gonu geçtim.
Peki. Tamam amcam. Biz sana teşekkür ediyoruz.
Tamam ben de teşekkür ediyorum.
Peki sağ olun, iyi günler.
Kankasınız yani. Kankasınız yani. Kankasınız yani. Kanka denir buna.
Kanka deme şuna. İyi arkadaşınızdı yani. Kanka değil mi?
<laughs> Peki abicim bize bir türkü söyle gel.
Yok, türkü bilmiyorum.
Bizi kırma bak. Ta nerelerden geldik hadi.
Bilmiyorum ki. Bilsem söylerim.
Sivas'ın yollarına söyle.
Pek fazla bilmiyorum.
Azıcık söyle.
Gerçekten de <laughs> bilmiyorum.
Bildiğin kadar.
Gerçekten de bilmiyorum.
Biliyor biliyor.
Biliyor biliyor. Bilmemezlikten geliyor.
Ne namussuz bir heyecanın bilir.
Nasıl?
Çok namussuz bilir bilir.
<laughs> Söyle abi bir tane hadi.
Yok, bilmiyorum. Gerçekten de bilmiyorum.
Bildiğin bir atasözü var mı?
Bakarsan <laughs> bağ olur, bakmazsan ne olur?
Nasıl nasıl?
Bakarsan bağ olur, bakmazsan ne olur?
Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur. Öyle mi? Bunun Almancasını söylesene bana.
Onu nereden bileyim ben?
Ya, evet.
Büyüdüğünü Almancasını pek bilmiyor fazla. <laughs>
<laughs> Peki abi ben size teşekkür ederim. Sağ olun.
Konya'ya, İstanbul'a, Akdağ Maden'ine, Bulgurlu Köyü'ne, beni tanıyan herkese, bütün İslam alemine olsun. Bitmese.
Bütün İslam alemine hayırlı Ramazanlar dilerim o zaman.
Ramazanlar dilerim.
Peki amcacığım biz de sana teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Gurbetin Sesi programı bu hafta tarihin kapılarını aralıyor. Gurbetin Sesi bu hafta Sivas 4 Eylül Kongre Müzesi'nde. Atatürk'ün 4 Eylül 1919'da Sivas'a geldiğinde 108 gece kaldığı odayı görüntüleyeceğiz. Tarihte diyar diyar gezdirilen ve sonunda Sivas Tarih Müzesi'nde yerini alan ilk matbaalardan olan bir matbaayı göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı ilk meclis salonunu göreceğiz. Gurbetin Sesi programını takip etmeye devam edin.
Oğuz ile Gurbetin Sesi programıyla yine sizlerin karşısındayız. Bu hafta yine bomba gibiyiz. Bu hafta neler var? Sivas'ta Cumhuriyet'in temeli atıldığı yer. Kongre'deyiz. Başka nerede miyiz? Reumannplatz'ta. Her hafta olduğu gibi yine Reumannplatz'tayız. Reumannplatz'ta bayram göndermelerini aldık. Omega Mobile'deydik. Çongar Süpermarket'teydik. Bakalım bu hafta yine bomba gibi geliyoruz dedik. Bizi özlediniz biliyoruz. Biz de sizi özledik. <laughs> Evet. Öncelikle tüm Türkiye'nin, tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Oğuz ile Gurbetin Sesi programı başlıyor. Şu anda Atatürk'ün tam 108 gün kaldığı odadayız. Bu odada her şey gerçektir. O tarihten 4 Eylül 1919'dan kalmadır. Gördüğünüz bu yatağın üstündeki çeyizler 4 Eylül'de gelin olacak bir kız tarafından hediye edilmiştir. Bu gördüğünüz masalar ise o zamandaki zengin insanlar hediye etmiş. Peki kameraman arkadaşım da ortalığı bir güzelce çeksin, izleyicilerimiz daha bilgili olur.